S C R kaydediyor.
Ben Sarp Arıkan, kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yine Android üzerinde ne nasıl yapılırı konuştuğumuz video serisini hazırlıyorum sizler için. Bugün de bir Android telefonu nasıl optimize edeceğinizi anlatacağım. Her şeyden evvel optimize etmek ne anlama geliyor? Bir cihazı pil durumundan tutun da e, gereksiz dosyaları temizlemek ya da varsa ki çok karşılaşılmaz ama virüs tehdidinden korumak amacıyla da yapılan ve telefona göre e, ayarlar içerisinde gömülü olarak gelen optimizasyon seçeneklerini konuşacağız. Yani bir nevi telefonu iyi duruma getirme anlamına gelmekte. Bunun için yapmanız gereken telefonunuzun ayarlarına girmeniz. Hemen bakalım.
Anadolu, Antalya Mobil, Apps'te, ara alanı, S- ayarlar, S- ayarlar, ara, düğme, tablo dışında.
Ayarlara geldikten sonra, bu arada telefonumuz Samsung Galaxy S yirmi F E, modelinize göre farklı seçenekler yer alabilir. Optimizasyon şeklinde arama alanına yazarsanız ayarlarda karşınıza çıkacaktır.
Liste, sarpıracı, bağlantı, sesler ve bildirimler, ekran. Duvar kartı, temalar, kilit ekranı. Biyometrik veriler ve güven, gizlilik, izin, konum, konum izinleri, Google, Google, hesapla ve yedekle, gelişmiş özellikler, Android Auto, Yantu, dijital sağlık ve ebeveyn dönü, pil ve cihaz bakımı, depolama, hafıza, cihaz koruması, yirmi dört bölü otuz dört.
Evet, pil ve cihaz bakımı başlığı altında yer alan ayarlara giriyoruz.
Cihaz bakım, cihaz bakım, ara, düğme, bakım raporu, diğer seçenekler, doksan beş slash yüz.
Burada hızlıca optimize et düğmesini bulacağız ama neler var bakalım.
Arka plandaki uygulamaları kapatın ve kontrolleri çalıştırın.
Arka plan uygulamalarını kapatarak bir optimizasyon, iyileştirme sağlayabilirsiniz.
Pil. yirmi üç saat otuz üç dakika.
Pil durumunu gözlemleyebilirsiniz.
Depolama.
Depolama ayarlarınıza bakabilir. Depolama alanınızı gözlemleyebilirsiniz.
elli yedi virgül üç G B slash yüz yirmi sekiz G B. Hafıza. üç virgül dört G B slash altı G B.
Yine hafıza RAM durumunuzu gözlemleyebilirsiniz.
Cihaz koruması. Tehdit bulunamadı.
Tehdit varsa buna bakabilirsiniz.
Şimdi optimize et. Düğme.
Ve şimdi optimize et düğmesi. Buna tıkladığımız zaman yukarıdaki yüzde doksan beşlik iyileştirme oranını yüzde yüze çekebiliriz. Bakalım ne olacak.
Yukarı gezinir. Cihaz bakımı. yüz. Optimize.
Evet, şu an cihazımız optimize edildi. E, tabii bu biraz psikolojik bir durum da olabilir ama e, genel itibariyle cihazın arka plan uygulamalarını kapatması, gereksiz uygulamalardan gelen kalıntıların ya da uygulama kurulumları sırasında oluşabilecek kalıntıların kaldırılması gibi birçok işlemi e, sizin adınıza yapmış oluyor. Tabii ki bunun ayarlarına daha da detaylı bakacağız ama genel itibariyle optimizasyon ayarlarımız böyleydi. O zaman şöyle
Donanım. Düğme. Ayarlar. Ayarlar. Ayar. S C R.
Ayarlar. S C R. S C R. sıfır B.
O zaman bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hem kanala abone olarak bu içeriklerden haberdar olmayı hem de içerikleri paylaşarak daha çok insanın Android işletim sistemi gibi birçok e, donanım ve yazılımla ilgili bilgi sahibi olmasını sağlayabilirsiniz.
sıfır. Başla.